Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Maple Story evreninde geçen bir Web3 oyununu inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Projeye baktığınızda dün itibariyle Binance TR başta olmak üzere birçok borsada listeleme işlemini ve airdrop'unu gerçekleştirdi. Ve bu airdrop'u takiben de aslında güzel bir listeleme, güzel bir airdrop süreci tamamladılar diyebilirim. Claim aşamasında birazcık sanırsam sıkıntılar yaşanmış ama o da her projede olabilecek klasik teknik aksaklıklar aslında. Projeye baktığınızda listeleme anında 169 TL'lere kadar fiyatı çıkmış. Dolar olarak yanlış hatırlamıyorsam 3,5 dolarla 4 dolar arasında bir şeye tekabül ediyor. Ve bu fiyat aralığından sonrasında şu an güncel fiyatı yaklaşık 100 dolar civarında, yani yaklaşık 2.93 dolar civarında bir işlem görüyor diyebilirim. Güzel bir fiyatlandırma üzerinden çıktı diyebiliriz yani. Şu anda projenin genel aslında işleyiş şekli Maple Story diye bir evren var. Böyle bir Web 2 oyunu mu filmi ne o tarz bir şey var ve onu aslında Web 3 dünyasına uyarlıyor diyebilirim. Oradaki karakterleri, işte haritaları, onları bunları vesaire hepsini burada Web 3 dünyasında kullanıcıların oynayabileceği, işlemler yapabileceği, o mevcut sahip oldukları NFT'leri alım satımda kullanabilecekleri ve o NFT'ler aracılığıyla oyun içerisinde kendilerini geliştirerek projenin kendi token'ından kazanabilecekleri genel bir aslında ekosistem kurmuşlar ve bu süreci de oldukça başarılı yönetmişler diyebilirim. Şu an Twitter'da 270 bin takipçileri bulunuyor. Hatta şu anda listelemeye özel olarak gördüğünüz üzere bir etkinlik tarzı bir şeyleri bulunuyor. Mayıs'ın 31'ine kadar devam eden bir ödül süreçleri devam ediyor. Bu da benim anladığım kadarıyla oyunda sizin ilerlemenizi hızlandırmak için yapılan bir etkinlik tarzı bir şey. Buna direkt kendi Twitter'ları aracılığıyla katılabilirsiniz. Hatta ben size şu Twitter bağlantısını bırakıyor olurum. Hani isteyenler girip buradan oyuna da katılabilirler. Devamında sürece de şey yapabilirler. Bu videoda ben genel olarak aslında projeye bir bakış yapacağım sadece. Buradan giriş yaptığınızda zaten ne yapmanız gerektiğini her ince detayına kadar belirtmişler. Öncelikle karakterini oluştur, sonrasında işte missions'ları yap, sonrasında gir günlük ödüllerini al falan gibisinden hepsini detaylandırmışlar sizler için. Zaten buradan direkt kendiniz bakabilirsiniz. Projede dediğim gibi bir marketplace olayı bulunuyor. Yani o NFT'lerin al satını yapabiliyorsunuz. Oyun içerisinde elde ettiklerinizin bir kısmını satabiliyorsunuz vesaire. Bunun için kendilerinin bir marketplace'i var. Buraya girdiğimizde ana bakiye aslında Neso adında bir token. Listelenen token şu şekilde sizlere göstereyim. Nerede yazıyor ismi? NCPC olarak geçiyor. Ve bu token aslında genel ekosistemin işte borsalarda alım satım yapılabilen, ne bileyim genel olarak ekosistemin fee'leri için vesaire kullanılan token diyebilirim. Bir de Marketplace'te kullanabildiğiniz NESO adında bir şey var. Tokenları var, puanları var. Gördüğünüz gibi burada yazıyor ve bu NESO'da belli bir oranda aslında bu listelenmiş olan token'a dönüşüyor. Yani siz isterseniz elinizdeki şuradaki NCPC'leri işte NESO'ya dönüştürebiliyorsunuz veya tam tersi işte onları NESO, elinizdeki NESO'ları o token'a çevirebiliyorsunuz ve alım satımda kullanabiliyorsunuz. Oyun içerisinde farmlayabiliyorsunuz. Bunun içinde şöyle bir tane swap siteleri bulunuyor. Buradan dediğim gibi bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela girdiğinizde oranı da göstereyim sizlere. Şu an mesela bir değil 10 yazdık. Bir adet token yaklaşık 100.000 NESO'ya eşdeğer oluyor. Zaten bir adet token da şu an 100 TL'ye tekabül ediyor. Yani 100 TL yaklaşık 100.000 adet NESO'ya tekabül ediyor gibi bir basit matematik yapabiliriz. Dediğim gibi bu hem borsalarda alım satımda kullanılabilen token hem de fee ücretleri için kullanılan token. Onun haricinde NESO'da oyun içerisinde kullanılan, marketplace'te kullanılan token gibi düşünebilirsiniz. Genel olarak aslında proje bu şekilde ve bir aslında Web3 oyunu dediğim gibi hani oyunları oturup da anlatmama gerek yok. Genel olarak Maple Story evreninde geçen bir oyun. Eğer bu evrene çok alışık değilseniz benim gibi hani oyunu anlamak birazcık zaman <laughs> alabilir, takdir edersiniz ki. Ama eğer bu evrene alışıksanız zaten direkt olarak eğlence içerisinde dalıp aynı zamanda Web3 dünyasının avantajlarından kazanabiliyorsunuz diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya o Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.